Merhaba arkadaşlar.
Sen kimsin?
Ay kuzum.
Bugün ne yapacağız?
Bir gün şeyleri ağlayacağım. Merhaba arkadaşlar. Ben bir gün renkleri öğreneceğim.
Sen renkleri mi öğreneceksin? Senin adın ne? Bir kendini tanıt önce.
Benim adım Desaya.
Yani Arya Kuş.
Yani kuş.
Peki. Arkadaşlar merhaba. Bugün Arya Kuş'la beraber renkleri, şekilleri ve İngilizcelerini öğreneceğiz. Başlama, dur dur. Onun şekli neydi?
Ee,
Neydi onun şekli?
artı.
Artı şekli. Evet arkadaşlar.
Artı. Yani kırmızı.
Yani
Ve
red. Evet arkadaşlar. Kırmızı red. Artı yerine takabiliriz. Aferin Arya Kuş'uma. Şimdi sırada hangi şeklimiz var?
üçgen.
Üçgen. Ne renk o üçgen peki? Ne renk kızım?
Yeşil.
Nasıl?
Yeşil.
Yeşil üçgen arkadaşlar, bakın. Peki yeşilin İngilizcesi ne?
Yani green.
Ne? Bir daha alalım.
Green.
Green. Evet arkadaşlar, yeşil green. Yeşil de yerine takalım. Hadi bakalım Arya Kuş'um.
Evet.
Yeşili de yerine takalım üçgeni. Sırada hangi şeklimiz var? Buradan seçebilirsin. Merhaba Pony, sen de mi oynuyorsun? Hoş geldin. Oynuyor musun sen de?
Evet. Ben hemen
Pony de yapsın. Evet. Pony hangi şekli takacak?
yedi tak tak.
Sesli söyle, duyamıyoruz seni Pony.
Tak tak.
Yıldız tak tak. Peki yıldızın rengi ne? Nasıl? Sesli söyle, sesli. Duyamıyoruz seni.
Aa, pony tali.
<laughs> Tamam sen söyle o zaman. Pony'nin sesi çıkmıyor. Sen söyle. Neymiş o yıldızın rengi?
Turuncu.
İngilizcesi ne? Ne İngilizcesi kızım?
Turuncu.
İngilizcesi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Hatırla. Hadi bakalım.
Hatırlayamıyorum.
O. O. Neydi?
Orange.
Evet, hatırladın. Bak, aferin sana. Neymiş bir daha söyle.
Orange.
Orange. Evet. Bravo Arya kuşuma. Yıldızı da yerine. Aa, Pony takıyor yıldızı yerine. Hadi Pony tak. Diğer şekle geçelim artık.
Yani
Ya Pony'ye yardım et. O elleri olmadığı için yapamadı galiba Arya kuşum. Hadi bakalım. Evet, sırada hangi şeklimiz var? Sırada hangi şeklimiz var?
ben bunu sıkacağım.
Onu takacaksın. Ha, ne şekli o kızım? Göster arkadaşlar da görsün.
Hayır.
Bak göster ama biz de görelim. Kare. Evet. Ne renk peki o bebeğim?
Yani Yani mavi.
Sesli söyle. Pony, Pony'nin sesiyle konuşma. Kendi sesinle konuş. Duyamıyoruz seni.
Mavi.
Mavi. Peki İngilizcesi ne?
Blue.
Blue. Evet. Aferin Arya kuşuma. Tamam. Sen renkleri söyle, Pony taksın. Pony'nin sesini duyamıyoruz çünkü biz Arya kuşum. Tamam mı?
Gelmedi mi sıra?
Evet, Pony'ye yardım et. Pony biraz küçük olduğu için. Cici kuş merhaba. Evet. Hadi bakalım, taktı mı? Sırada hangi şeklimiz var?
Buna.
Adı ne onun? Şeklin adı ne?
Pentagon.
Pentagon. Bir daha söyle bakayım.
Pentagon.
Evet, bravo Arya kuşuma. Peki Pentagon'un rengi ne? Hı?
Mor.
Ne renk? Sesli söyle.
Mor.
Mor. Evet. Yani İngilizcesi?
Purple.
Purple. Evet arkadaşlar. Purple. Purple ne renk? Aa, Pony ile aynı renk. Gördün mü? Pony ile aynı renk. Hadi bakalım Pony. Tak bakalım purple'ı yerine.
Takamam.
Hadi bakalım. Daha şekilleri takacağız üstüne. Aferin, aferin Pony'e. Evet, Arya Kuş'la Pony çok güzel bir ikili oldu arkadaşlar. Şimdi sıra şekilleri takmakta. Hadi bakalım tekrar üstünden geçelim. Hızlıca. O Pony'yi bırak kızım. Biz beraber oynayalım. Pony ile çok yavaş oluyor. Biz ikimiz yapalım hadi. Pony izlesin bizi orada.
Ama ama Pony de istiyor.
Hadi kızım. Ama Pony çok yavaş yapıyor bebeğim.
Ama Pony çok hızlı yapabiliyor. O yüzden kanatları olduğu için
Tamam hadi çok hızlı yapsın o zaman. Bu şey... Tamam, kanatları olduğu için uçabilir oraya. Hadi al bakalım bunu. Bunu, bunu al bakalım. Bunun şekli ne? Söyle bakalım.
yani sarı.
Hayır, şekli ne?
Pentagon.
Şekli pentagon. Sesli söyle Arya kuşum, duyamıyoruz seni.
Pentagon.
Evet, rengi ne?
Sarı.
Sesli, sesli, sesli.
Sarı.
İngilizcesi ne? İngilizcesi ne?
Yellow.
Bunun İngilizcesi neymiş? Evet, yerine takabiliriz.
Yellow.
Aferin Arya kuşa. Hadi gel bakalım yerine takalım. Pony de yardım ediyor arkadaşlar. Evet. Bravo Arya kuşa. İlk şeklimizi taktı. Pony taktı daha doğrusu. Üstüne de bastırıyor daha rahat takılsın. Cici kuş gel yardım et. Biz beceremiyoruz. Evet, hadi bakalım. Ee, sırada hangi şekil var Arya kuşum? Sırada hangi şekil var? Arya kuşum. Neyse arkadaşlar, Arya kuş oynamak istemiyor sanırım.
Şimdi bunu takacağım.
Hmm. Neymiş onun şekli? Neymiş onun şekli?
Purple.
Yok hayır, şekli ne? Şekli neymiş?
Turuncu.
Turuncu. Şekli neymiş?
Öğütsüz.
A- artı mı? O onun değil ama buranın galiba, olabilir mi? Yanlış yere takmaya çalışıyor olabilir misin Arya kuşum onu?
Ama yanlış şey takmış.
Evet, yanlış yere takmak istiyor ama takamadı Arya kuş. Ne kadar güzel, bakın olmuyor. Çünkü o buranın arkadaşlar, Arya'nın haberi yok sanırım. Arya bilemedi sanırım, biraz mızıkçılık yaptı.
Eh.
Kareye takmaya çalışıyor şu anda da. Yok, pentagona takmaya çalışıyor. Oraya da takamadı. Üçgeni deniyor. Yapması gereken hariç hepsini deniyor. Bilerek mi yapıyorsun? Bilerek mi yapıyorsun kızım? Aferin Arya kuşa. Sonunda o şekilde taktı. Hadi bakalım, bravo. Sırada hangi şekil var Arya kuşum? Mor şekli var arkadaşlar. İngilizcesi ne?
S.
İngilizcesi?
S.
Duyamıyoruz seni.
S. S.
Tamam.
S.
Hayır, purple morun İngilizcesi.
Pepe.
Evet.
Pembe.
Pembe. Pink mi o? Evet, pinkmiş o zaman. Tamam. Hadi yerine takalım onu. Neyse arkadaşlar, Arya kuş bu oyunu oynamaktan sıkıldı sanırım. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Ben de.
Hoşça kalın.